İzmirli Bülent Kocaoğlan, Hakkari Çukurca'daki terör saldırısında 16 silah arkadaşını şehit verdi. Kendisi de sol bacağını kaybetti. Mucize eseri hayatta kalan Kocaoğlan, o dönemde takılan eski tip protezi parasını devletten nasıl olsa alacağına güvenip bankadan kredi çekerek modern bir protez bacakla değiştirdi. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu evrakların incelendiği gerekçesiyle 7 aydır ödeme yapmayınca Gazi Bülent Kocaoğlan'a borcunu ödemediği için bankadan haciz geldi. Kendisine ve çocuklarına haksızlık yapıldığını söyleyen Kocaoğlan tüm kurumlara da başvurmuş bunun için.
Ya kardeşim, bir gaziye bunun yapılması Türkiye'de akıl almaz vahim veya müthiş utanç verici ve çok ızdırap verici bir olay. Bu Türkiye'nin en büyük olaylarından bir tanesi bu. Yani son yılların en büyük olaylarından bir tanesi.
Evet.
Ya Allah için, vatan için, millet için, milletin huzuru için, güvenliği için bir aslan gidip ayağını veriyor, sakat kalıyor, gazi oluyor ve ona protez vermek bile sorun oluyor. Ya bir kere bu kadar işleme ne gerek var? Gazi ise protezini devlet zaten hemen halletmek durumunda.
Evet.
Üstüne para verecek devlet. Nasıl üstüne para alır yani? Değil mi? Seni işinden gücünden alan bir sistem oluştu. Şu an iş güç yapamıyorsun. Biz sana tazminat ödeyelim diyecek devlet. Devletin ona tazminat ödemesi lazım. Bir de protezi için para bilmem ne, işlem. Hiçbir işlem olmadan tedavisi, protezi, şunu bunu falan hiçbir şekilde işlem olmadan ayağına gelmesi lazım. Bu çok ürkütücü bir durum. Diğer gazilere de uygulanıyor demek ki. O zaman daha da vahim. Demek ki sessiz bir dram yaşanıyor.
Evet.
Bu çok korkunç. Bunu ilgili bakanlıklara dilekçeyle bildirelim.
İnşallah.
Çok şaşırtıcı ve esef verici bir durum. Yapanları da kınıyorum.
Gazimizin fotoğrafı vardı Adnan Bey. Bir de sosyal medyadaki yardım isteği vardı. Uygun görürseniz okuyabilirim.
Göreyim.
Fotoğrafı beraber. Bu hakkı verdiler. Her gazi gibi ben de yararlandım. Sonra ödeyeceklerine güvenip kredi bulup kullanıp ödedim. Ama devlete güvenerek hata yaptım. Bugün yuvam dağılmak üzere, sorumlusu kim? Deselerdi bana ödeme olmadığını ben zıplayarak gezer yine de almazdım. Bu bana yapılan haksızlık. Ben askere gittiğim zaman sırrım gibi delikanlıydım. Böyle değildim. Bizim sorunumuza çare bulunsun dedi.
Ya kardeşim bu kadar acı bir olay ki, yani o kadar utanç verici ki. Yani çok çok büyük bir olay bu. Son yılların en büyük olayı bu. Ya bütün milleti rencide edecek bir şey bu. Dehşet verici ya. Baksana daha hala krediden bahsediyor Gazi ya. İnanılır gibi değil ya. Kredi ödüyor, borç ödüyor. Bu nasıl oluyor böyle bir şey ya?
Evet.
Yani Allah için, vatan için, millet için bacağını vermiş çocuk. Devlet onu tedavi etmekten mükellef. Ve üstüne de para vermekten mükellef. İmkan sağlamaktan mükellef. Çünkü bu tazminat gerektiren bir durum. Bilakis çocuktan para isteniyor. Yani bu eğer diğer gazilerde uygulanıyorsa çok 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 vahim.
Evet. Yetkililer bu hatanın düzeltilmesi için gazimizle bağlantıya geçmişler Adnan Bey.
Kardeşim sen yani evi yıktıktan sonra bağlantıya geçsen ne olur, geçmesen ne olur? Yani bu çocuğa bu acıyı yaşattıktan sonra, bu utanç yaşandıktan sonra telafi etsen ne olur yani? Ne yapsın çocuk protez bacağı bilmem ne ya, yenmez içilmez yani.
Tabii.
Allah için, vatan için vermiş bacağını çocuk. Sen ondan para istiyorsun. Yıllar sonra yakasına yapışıyorsun veyahut işte vermesi için ısrar ediyorsun, uğraşıyorsun neyse de.
Evet.
Bu yeter bu. Manen yıkmışsın çocuğu yani. Acayip ızdırap verecek bir durum bu ya. Bizi de rahatsız etti bu. Bütün milleti de rahatsız etti. Çok çok ayıp bu ya. İnsan bunu tahayyül dahi edemez. Ya ilgili müdür, ya insan cebinden çıkarır verir. Oranın müdürü kimse. Onu da kınıyorum. Çok ayıp ya.
Evet.
El kadar çocuktan, delikanlıdan, aslan gaziden bu istenir mi ya? İnsan utanır ya. Oradaki memurlar toplanıp sen ödersin ya. Madem kanunlar müsait değil, değil mi? Çocuğun yakasına yapışılır mı böyle ya? Ver, vereceksin diye. Ve basına yansıyor bu. Yani bunu duyan herkesin içi parçalanır. Çok çok rahatsız edici bir durum. Pardonu olmaz bunun. Ay pardon falan diyor adam. Nerenin pardonu yani? En fazla ne yapacaksın? Hep bari para almayalım senden diyeceğim. Baksana çocuk kredi mredi. Ya inanılır gibi de böyle nasıl bir sistem var böyle? Nasıl oluyor böyle bir şey ya?
16 arkadaş da şehit olmuş. O yaralı kurtulmuş sadece.
Kardeşim yani bundan bütün millet rahatsız olur yani. Çok ürkütücü.
Zaten bayağı tepki gösterdiler Adnan Bey.
Evet.
Genel olarak dediğiniz gibi herkes çok rahatsız oldu. Çok tepki gösterildi bu konuya. Ama daha bilinmeyen de bu durumda olan pek çok gazimiz olabilir.
Ya kim bilir ne olaylar oluyor ya.
Tabii.
Çocuk niye kredini ödesin kardeşim? Nereden çıkmış bu ya? Ha, senin rahat etmen için, senin huzurun için, senin güvenliğin için canını vermiş çocuk, hayatını vermiş. Bak sırım gibi delikanlı. Sakat olmuş, evinde oturuyor.
Evet.
Kimsenin ilgilendiği de yoktur.
Allah alem.
İnsanların birçoğu keyfinde, zevkinde yani.
Ben defalarca söyledim, bak gazilerimize sahip çıkalım dedim.
Kaç yıldır tabii.
Onları her yerde ücretsiz ağırlayalım. Devletin tesisleri emrinde olsun. Herkes hal hatır sorsun. Onlara güzellik göstertelim, iyilik göstertelim. Herkes yardımcı olup onları koruyup kollasın. Bu rahatsızlığı, bu zorluğu onlara hissettirmeyelim dedik. Defalarca söyledim.
Şehit aileleri için de demiştiniz. Aynı şekilde.
Şehit aileleri için ayrıca çok kapsamlı anlattım.
Ayrıca evet.
Adnan Bey, sizin hatırlatmalarınızdan sonra sık sık hatırlatıyorsunuz. Halkımız ve esnafımızdan bir kısmı şehit ailelerine ve gazi ailelerine yardımda bulunan duyarlı davranışlarda bulunuyorlar. Onlarla ilgili fotoğraflar vardı.
Ya kardeşim bize bir vakıf göstersinler devlet. Bu vakıf bütün bu şehit ve gazilere yardım etsin. Vatandaş eline ne geçiyorsa o vakfa versin. Yiyecekse giyecek, yiyecek giyecekse giyecek, paraysa para. Oluk oluk akıtalım şehitlere, gazilere, annelere. Değil mi? O vakfın arabalar olsun, anneleri ziyarete gitsin. Gençler değil mi? Alıp efendim o evlerde onların hizmetine sunsunlar. Anne bir emrin var mı, bir isteğin var mı? Değil mi? Baba bir emrin var mı, isteğin var mı diye. Gençler her yerde, her mahallede onlara sahip çıksınlar. Ya bu nezaketin, efendiliğin gereğidir bu. Bak senin için, vatanımız için, millet için, dinin, imanın için, namusun için o insan canını vermiş ya. Bak canı azizdir, canını vermiş. Sen de canını ona vakfet o ailelere. Ya bak canını vermiş senin için. Sen diri kalmışsın. Hay haldesin, canlısın. Sen de kendini vakfet. Onları koru kolla. Değil mi? Gününün bir vaktini onlara ayır. Bu bir güzelliktir, berekettir. Evet.
Fotoğrafları göstereyim mi Adnan? Var.
Ya yazık şu, mesela şu bak taksi şoförü görüyor musun?
Evet.
Şu çocuğun fedakarlığına bak ya maşallah. Maşallah. Ne yazıyor? Maşallah.
Pardon.
Tamam. Evet, hepsinde aynı yaklaşık yazıyor, evet.
Ücretsiz alışveriş.
Şu coşkuya bak ya.
Maşallah. Çok yaygınlaştı.
Şimdi bu kadar şimdi.
Ne güzel, berber düşünüyor, ben nasıl katkım olabilir? Şehit veya gazi yakını gelirse onu berber olarak değil mi? Ücretsiz berber. Taksi şoförü ne yaparım diyor, bedava götüreyim diyor.
Evet.
Bu çok şahane bir şey, bir ferahlık verir bu. Yani mesela şu kardeşimizin protez ayağın için devletin o kişiden para istemesi benim çok ağrıma gitti ve çok sıkıldım bundan. Yani bu çok rahatsız edici bir şey ve çok ayıp. Ve özür dilemekle de hallolacak bir konu değil bu yani. Pardonla falan olacak. Ya bir kere böyle bir sistem var demek ki.
Evet.
Ya bu sistemi ortadan kaldırın kardeşim. Nereden görülmüş böyle bir şey ya? Gazi varsa hastaneye kaldırırsın. En iyi şartlarda tedavi edersin. Her şeyini sağlarsın. Maaşa bağlarsın. Güzel bir hayat sağlarsın. Ya o bak senin rahatın için, vatan milletin selameti için, bu millet esir olmasın diye aslan gibi delikanlı ayağını veriyor. Akşama kadar evde oturuyor bu çocuk. Sen sokakta geziyorsun, bu evde oturuyor akşama kadar. Ve kimse ilgilenmiyor bu çocuklarına. Bir de üstüne üstlük para istiyorsun sen bundan.
Evet.
Dehşet verici bu ya. Yani ben böyle bir hakaret görmedim yani. Bu bana yapılmış bir hakaret. Millete yapılmış bir hakaret bu. İnanılır gibi değil.
Adnan Bey, bu protezlerin ücreti 132 bin lira. Onların 50 bin lirasını Gazi'nin kendisi ödemesi gerekiyor. Geri kalanını SSK ödüyor.
Ya kardeşim inanılır gibi değil bu yani. Allah diye şimdi bak ağzımdan kötü bir şey çıkacak diye de çekiniyorum yani.
Çok korkunç. Evet.
Ya nasıl ödetirsin bunu adama? Olacak iş mi şu ya? Gaziye para veriyorsun ama adamın ayağını alıyorsun ya. Senin için veriyor ayağını. Allah için veriyor. Sen geziniyorsun, sekiyorsun, koşuyorsun. O koşamıyor, evde oturuyor. Bir de adamdan para alıyorsun ya. Ya bu çok utanç verici bir şey.
Çok korkunç. Evet.
Böyle kanunda bir değişiklik yapılsın, bir şeyler yapılsın. Hem başbakana mektup yazalım, hem Tayyip Hocama yazalım. Yani ben acayip sıkıldım bu işten yani. Ben böyle olay görmedim. Ya bu hakaret ya, millete hakaret, başka bir şey değil. Bize bu acıyı niye yaşatıyorlar kardeşim?
Bankanın da eve haciz göndermesi ayrı bir hakaret.
Ya kardeşim banka inanılır gibi değil. Kardeşim sen nasıl bir bankasın ya? Ne zorun? Bin bir türlü gelirin var ya dersin ya burada çok ayıp. Değil mi? Hem ayıp hem günah. Biz bundan para alamayız demen lazım. Sessizce halletmen lazım. Çocuğun yakasına yapışıyorsunuz kardeşim. Bak fettanlığa bak sen, fettanlığa. Her yerinden belli oluyor fettan oldu.
Ya millet güzel şeylerden hoşlanıyor. Yani mesela o ücretsiz zaten ya bir kere ücretsiz vermen lütuf da değil ayrıca mecbursun. Senin ayağın gitmemiş, onun ayağı gitmiş. Fedakarlık yapmış o. Sen bir kere mecbursun. Lütuf değil. Yani o çocuk teşekkür etmek durumunda değil sana. Sen ona teşekkür edeceksin. Yardımını kabul ettiği için. Ve üstüne üstlük sana bakmakla mükellefsin. Mesela bu tip vakalarda gazilerimizin tazminat hakkı olsun. Böyle moral bozucu, çirkin tavırlarda, yakışıksız tavırlarda devlet tazminat ödesin. Mesela bu gencimize tazminat ödesin devlet. Bu çok ızdırap verici bir şey bu. Ya bu milletin yüreğinde de ferahlık meydana getirir. Nerede görülmüş böyle bir şey ya? Yarın ilgili her yere dilekçe verelim. Bir de peşini bırakmayalım. Çok sıkıcı bir şey bu.